Nerede ya? Yok. Gel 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 gel.
Gel bile bile gel. Sen benim arkamdan tut, tamam mı?
Hayır hayır.
Arkamdan gel.
Gel.
Sen benim arkamdan gel, tamam mı?
Zor.
Zor.
Kimse yok. Boş.
<laughs> Evet.
<laughs> Yok. Bakalım nerede? Burada da yok. Bakalım burada mı? Şurada da yok. Resmen ev turu. Ev turu yapıyoruz.
Burada değil. Kira.
Ha, tamam. Kilere bakalım.
Benim bedava. Benim bedava diyorum.
Vallahi burada da yok. Ay. Sus. Biliyordum. Biliyordum. Saklan. Uy. O neydi ya?
O neydi?
Ay tövbe estağfurullah. Düzgün konuş da. Ay korktum. Korktum. Haberimiz yoktu. Gel. Orada. Oradaydı. Gördüm, yemin ederim. Ay. Gel. Bu sefer de çok iyi yerlere saklanıyor ha. Ses mi geliyor? Neyse dışarıdan geliyor.
Koltuk sesi geliyor.
Dışarıdan geliyordur ya. Aa. Allah! Gel. Ha, gel.
Sen oğlum. Oğlum de. Tamam mı?
Işınlanmayı göstereceğim yine. Dur.
Tu, ça, çin, tu, tu, tan. Tu, tan.
Oh. Oh. Allah.
Allah.
Kaç. Kaç kaç. Oy. Oy, hiçbir yerde yok ya. Oy, o neydi? <laughs> Ya.
Ya.
Yak burada.
Ama.
Wow.
<laughs> O neydi? Saklan. Aa! Aa!
O gelmiyor.
Ay.
Gelmiyor ki.
Gel. Oy. Geldim. Gel.
Sen işimizi gör.
Ay korktum ya. Korktum ben. Yok. Çok da değil. Burada da yok. Burada da yok. Tur.
Orada mı?
Kesin.
Orada mı?
Oradaymış. Biliydim. Biliyordum.
Evet, orada olduğunu biliyorduk.
Ay. Ay korktum ya. Korktum ya. Korktum ya.
Yağlı yapmışsın ama neyse. Bunun yanına birer tane de lapneli ekmek veririm.
Korktum ya. Tamam. Ay ay. Ay.
Hadi devam.
Uah.
Hadi.
Devam hadi. Hadi uyusun.
Dur mola. Yemek yiyeceksin şimdi.
Tamam. Bir dakika mola.
Hadi devam.
Tamam devam edeceğiz.
Neyse videoyu kapattım.
Pişmiş pişmiş.
Hadi bay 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 deyin videoya.
Bye bye.
Bay bay.